Hep bunu söylüyorum aziz kardeşim. Dişin tedavisini göz doktoru yapamıyorsa, bedenin tedavisini yap, yapan doktor ruhu nasıl tedavi edecek? Niye burayı anlamak istemiyor bazı insanlar? Şeyhler Allah'ın ortağı değil ki. Şeyh şifa vermez. Şifayı Allah verir. Şeyh bizim taptığımız ilahımız değildir. Mesela Mahmud Efendi Hazretleri, üstadımız bizim neyimizdir? Bizim doktorumuzdur. Biz onun kulu değil, hastasıyız. Hastasıyız biz onun. Niye burayı çarpıtıyoruz? Yok şeyhlere tapıyorsun. Şeyhe tapan melundur. Ama bir tane şeyhine tapan, hakiki yolda olan bir tane insan yoktur. Ben başkalarını bilmem. Mahmud Efendi Hazretleri'ni tanıdık. Onu bildik. Onun için ondan söylüyorum. Allah'ın mübarek kullarına müşrik demekten korkmuyor musunuz?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali seyyidina Muhammed.